Neredesin Suna? Neredesin?
Buyurun, kimi aradınız?
Ben birini soracaktım. Dün buraya getirilenler arasında benim kardeşim var. Yanında da bu beyin kızı olacaktı.
Siz içeri geçin, ben telefonla bildireyim. Orada gösterirler.
Sizin de çektiğinize değse bari. İnşallah Suna da buradadır.
İnşallah.
Haydi.
Yok.
Listede Suna'nın adı olmadığı söylenmişti zaten. Ama burada İshak da yok.
Yakınlarını arayanlar sizler misiniz?
Ha.
He, biziz. Burada yoklar. Neredeler?
Bir kişi de revirde yatıyor. Oraya bak.
Kızım nerede?
İshak.
Suna nerede?
Burada. Burada olmalı.
Sana ne oldu İshak?
Suna'yla birlikte buradan çıkıyorduk ki. Suna. Suna nerede?
Suna nerede diye bize mi soruyorsun lan? Bize mi soruyorsun?
Bırak! Bırak! Bırak kardeşimi!
Yürü!
Bırak!
Gel buraya amca.
Ay!
Durun!
Aa, bırakın!
Burada olmalı diyor.
Çekilin be!
Kızım burada yok. Durun! Durun! Burada olmalı diyor. Durun!
İşte kaçan kızın kimliği. Bunu mu arıyorsun?
Bu benim kızım değil.
Tamam kardeşim, bakma sen de, bir şey yaptığımız yok işte.
Aa, İshak nereye gidiyorsun oğlum?
Beni kulübede bekleyecektin.
Kulübeye götürdüm. Hastalandı. O halde bıraksam ölürdü.
Onu nereye sürükledin?
Mühendisi merak ediyordu. Sağ mı, ölü mü diye.
Mühendisi mi?
Öldüğünü öğrenince sizi görmek istedi.
Ama zaten biz evden.
Eve gitti. Ama biri görmüş. Sizin evden biri Suna'yı görmüş.
Hepsi ayaklanmış bizi arıyorlardır şimdi. Kendini sağlam tut baba. Amcamlar senin gibi değil.
Bir şey daha var. Ben Suna'yı.
Sen işi yarım bıraktın dalgıç. Eline yüzüne bulaştırdın. Bizim yolumuza çıkma artık. Mehmet Emin. Mehmet Emin. Şimdi düşün. Böyle bir yerde nereye gider insan? Cebinde parası yok. Yol bilmiyor, iz bilmiyor.
Sen kızını aramaya devam et baba. Ben anamı alıp gidiyorum buradan.
Mehmet Emin.
Hadi o zaman gideceksek gidelim İzmir'e baba.
Dalgıcı duydun. Suna iyi. Suna buradan kaçmayı düşünecek kadar aklı başında. Şimdi önemli olan...
Suna'yı kurtaracağım diye beni yaktın baba. Sakın unutma. Senin neslin benim. Suna değil.
Yeter oğlum, otursana şöyle.
Oğlum anlamıyorsun ya. Adam kızın gözü önünde itibarımı sıfıra indirdi. Kızı da beni de rezil etti. Ben bittim oğlum. İşte şimdi bittim. Bir kıza aşık oldum, elime yüzüme bulaştırdım.
Kazım.
Ne var?
Baban izin vermeden bu iş olmuyor, öyle mi?
Öyle.
Öldürelim lan o zaman babanı.
Hasta etme lan adamı. Dingil. Hasta etme.
Ne dedim ki lan ben şimdi?
İstemem.
Cami gölgesi değil burası, dükkan. İçeceksin mecbur.
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.